yine gemli gemli yağan yağışlar. Hardasa bir yürek dağlayır indi. Benzedip gözünden akan yaşlara Hardasa bir kadın Ağlayır indi Belki gecikti ilk baharına Belki çatmadığı arzularına Belki gençliğine Belki yarına Hardasa bir kadın Ağlayır indi Sıkılıp Botağın bir bucağına sığınıb qəhərə qəm qucağına sarıb xəyallar ürəyi dağına hardasa bir adam ağlayır indi yenə gözünü alıb kədər qəm yenə dolub qalıb əlimdə qələm hər yağış yağanda edə bilərəm hardasa bir adam ağlayır